Ben Cem, babamın bir gün evden çıkıp dönmediği, annemle baş başa kaldığım yılların çocuğuyum. Babasız büyümenin yükü vardı üzerimde. Çocukken çok öfkeliydim, çok kırgındım. Belki de o yüzden hep bir baba aradım hayatta. Liseyi bitirmeye çalışırken yaz tatilinde çalışmak zorundaydım. Paramız yoktu. Bir kitapçıda işe girdim. Sonra Öngören'de bir kuyu kazısı için Mahmut Usta'nın yanına çırak oldum. O günlerde Mahmut Usta bana yalnızca kuyu kazmayı değil, sabrı, emeği, hatta hayatı öğretti. Bazen ona karşı çıkardım ama içten içe onun babam olmasını isterdim. Ve sonra onu gördüm. Kırmızı saçlı kadın, Gülcihan, tiyatrocu, özgür, büyüleyici, gözleriyle içime işleyen bir kadındı. Onu gördüğüm anda hayatımın değişeceğini anlamıştım. Bir gece bana ait oldu. Ama o gece aynı zamanda kaderimin kapısını da açtı. Çünkü ertesi gün kuyuda bir kaza oldu. Benim dikkatsizliğim, Mahmut Usta'nın sesini duydum, sonra sessizlik. Onu ölü sandım, korktum. Kaçtım, İstanbul'a döndüm ve hayatıma orada devam ettim. Ama içimde hep o suçluluk, hep o boşluk vardı. Yıllar geçti. Başarılı bir mühendis oldum, param, saygınlığım vardı. Ama geçmişimden kaçamadım. Yine Öngören'e gittiğimde öğrendim ki kırmızı saçlı kadından bir oğlum olmuş. Enver, benden habersiz büyümüş, benden nefret eden bir genç adam. Onunla karşılaştığımız gün kaderden kaçamayacağımı anladım. Tıpkı Oidipus'un, tıpkı Şehname'deki Rüstem ile Sührab'ın hikayesi gibi baba ile oğlun yazgısı birbirine bağlanmıştı. Bir kavga, bir patlayan silah. Ve sonunda ben gözümden vurularak yere düştüm. Belki de ben hiç kendi hayatımı yaşamadım. Hep babamın gölgesinde, hep ustamın hatırasında, hep o kırmızı saçlı kadının büyüsünde. Ben Cem'im. Babasını ararken babalığın ne olduğunu öğrenemeden, gözleri kanla kapanan bir adam. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz hikaye mi olsun, mit mi? Kararı sen ver Kitmit'le.